Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir bölümüyle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine bir challenge'la karşınızdayım. Bugün arkadaşlar zaten bundan önceki Plant vs Zombies videosunu izlediyseniz bilirsiniz. Bir challenge yapacaktık. Başlıktan da zaten gördüğünüz gibi birkaç gün önce zaten bunu Elit Birlik versiyonu yaptığımız gibi arkadaşlar bugün bir ALTIN SPEARTON vs bir KAİ RİDER yapacağız arkadaşlar. Bakalım kim alacak. Yani umarım Altın Spearton olur çünkü eğer Altın Spearton olursa gerçekten kendini kanıtlamış olur. Yani KAİ RİDER çünkü birebir atacaklar ve KAİ RİDER şimdi KAİ RİDER vs giriyor şey Altın Spearton diyoruz ama bir garip geliyor yani çünkü adam çıkarıyor ve Altın Spearton tek ve normal, aslında normal bir asker değil mi mesela, normal boyutta yani normal dengede bir asker diyelim, evet öyle söyleyebiliriz yani dev gibi mesela değil yani normal bir asker. Ha, daha güçlü, daha fazla canı var, o ayrı. Öyle arkadaşlar şimdi evet şöyle Merry Christmas'a tekrar tıkladım, bir şansımı denedim ama olmadığını bile bile. Şimdi arkadaşlar tabii ki de her türlü normal zorlukta gireceğiz ama bundan sonra da arkadaşlar bir challenge videosu daha gelecek. Yani günde 3 tane video atmış olacağım. Yarın pazarda 2 tane atabilirsem atacağım. Yarın pazarları çok müsait olamadım için öyle. Şimdi arkadaşlar bunu fullleyelim şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bence arkadaşlar yani inşallah. Tabii bence derken yani KAİ RİDER alabilir, Altın Spearton alabilir. Elit birlikte az çok tahmin etmiştim. Hatta neredeyse tahmin etmiştim direkt. Neden? Çünkü yani okçular var. KAİ RİDER dezavantajlı çünkü daha zor mu çağıramamış. Ama bunu da çok merak ediyorum. Bir Altın Spearton vs bir KAİ RİDER. Tahminlerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Bakın hiç yazmıyorsunuz yani fark ediyorum. Yani Elit Birlik vs KAİ RİDER'da da hiçbir şey yazmadınız. Yani Stone Giant şeyinde de yazmadınız. Yani yazın arkadaşlar, tahminlerinizi yazın abi. Hiç bakmayın videonun sonuna, yazın. Zaten videolar 3-4 dakikalık oluyor bu işte challenge videoları yani birebir işte vs yani direkt kapışma videoları yani. Mesela dünkü video 4 dakikalıktı. Evet bizimki güle güle geldi arkadaşlar, direkt, direkt, direkt saldıralım çünkü hiç buna avantaj vermeyeceğim. Elit Birlik'te avantaj vermişim çünkü onlar okçuları vardı. Yani KAİ Rider'ı bayağı bir sıkıştırmışlardı. Burada avantaj yok. Burada direkt saldıralım arkadaşlar. Evet, kimin yenileceği az çok biraz belli oldu evet arkadaşlar. Bunun 3 tane altın Spearton versiyonunda belki çekebilirim. Abi altın Spearton bu kadar yani hasar yemesi biraz... Evet arkadaşlar. Ben 3 tane altın Spearton da yaparım. O zaman nasıl olur arkadaşlar? Günde 4 tane video da atabilirim ha. Evet yenilik. O zaman arkadaşlar 3 altın Spearton halinde yaparım. Günde 4 video atacağım arkadaşlar o zaman. Günde 4 video. Hayatımda ilk kez günde 4 video atacağım arkadaşlar. Vay be oğlum.
Yavaş yavaş yavaş. İnsansız herifler. Arkadaşlar ALTIN SPEARTON yerden yere sürükleniyor abi. Bu nedir? Bu nedir? Bari bir tane mızrak atayım da. 1200 vurdum. Ve bayağı vurdum. Yani 1200 vurduğuma şaşırmadım. Bayağı vurduğuma şaşırmadım. Bari bir tane vurayım ya. <laughs> Ama arkadaşlar yenemiyoruz. Evet. Biz kontrol ettiğimiz her türlü yeneriz zaten. Mızrak fırlatıyor. Bu kendi de mızrak fırlatsa o zaman yenebilirler. Yenebilir. Arkadaşlar o zaman çıkıyoruz. Evet. Arkadaşlar o zaman bundan sonra da arkadaşlar 3 ALTIN SPEARTON vs bir KAİ RİDER challenge gelecek arkadaşlar. O zaman videodan bakıyorsan bu videomuz arkadaşlar. Evet bunu yaptık zaten gördünüz. 3 dakikalık bir şeydi arkadaşlar. O yüzden çok anlatacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.